Evet dostlarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tekrardan şey oynayacağız bugün. Tekrardan değil, bugün ilk defa bu oyunu oynayacağız. Bunu bir siren kafa oyunu olarak gördüm arkadaşlar. Yani baba, yani eskilerde iki bin yirmilerde, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında en çok korktuğum şeydi bu siren kafaydı arkadaşlar. Allah'tan ve siren kafadan korkuyordum. Gel. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Lan.
Selamlar sevgili halkım.
Ulan reklamını sik.
Güveniniz
Evet. Uyandık arkadaşlar. Evet, gün birmiş. Günlü bölümlü galiba. Diyor ki flashlight'ı bulmalısın diyor. Dışı, oo, dışarısına bak. Dışarısı orman amına koyayım. Aha, buldun mu? Dışarı bakalım. Dışarıda bir şey yok. Kapı kilitli. Bizim ebeveynlerimiz nerede? Ha. Lan ebeveynlerimize ne olmuş? Kim yaptı lan bunu? Lan hareket edemiyorum. Ne oldu? Heh. Abi bunu kim yaptı? Lan bunu kim yapmış olabilir? Işığı kapatalım da bizi sikmesin. Dışarı çık çıkabiliyoruz mu? Vallahi çıktık. Ne yapacağız biz oğlum burada? Neyse, ailemizi siken bizi sikmesin abi. Aile, ailemizi öldüren bizi de öldürmesin. Bu yüzden içeri gir. Burada bir şeyler var mı? Hmm. Oo, dur bakalım, buzdolabını açabiliyor muyum? Bura nereye çıkıyor abi? Arka bahçeye çıkıyor. Bu ne abi? Ne aldım ben şu an? Ne yazıyor lan orada? Şuraya bakacağım bir de. Burası nereye çıkıyor? Aa, kapı kilitli. Demek ki dışarıda bir şey yapacağız. Ailemizi siken bizi de sikmesin de dikkatli ol. Amına koyayım.
Bak böyle bir yer. Siren kafa. Ogu. Allah belamı versin, birisi vardı. Gir gir içeri. Sikmesin bizi de. Ailemize nasıl siktim ben? Şu anda siren kafa gözükmüyor arkadaşlar. Biliyor, biliyorsunuz, biliyorsunuzdur bazılarınız. Bilmiyorsanız da siren kafa böyle elektrik direkleri veya ağaç, ağaçların kılığını. Bak. Dayı ne diyorsun amına koyayım? Aga korkuyorum şu anda. Aa, korkuyorum baba. Korkuyorum amuca. Ailemizi kaçıran, kaçırıp öldüren bizi de öldürmesin arkadaşlar. Tekrar bir çıkıp bakacağım. Siren kafa ortalıkta. Amına koyduğum. Nasıl bir şeysin sen? Bu ne? Aa, kağıt uçak. Ne yapıyoruz lan bunları biz? Evet tamam. Abi şu an var ya. Çıkacak diye var ya korkudan bilmiyorum aga. Eğer siren kafa gerçek olsaydı ciddi. Ben burada olsam var ya altıma sıçarım amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Aga bir tane dayı böyle diye konuşuyor var ya. Ekstra altıma sıçıyorum. Bak siren sesleri geliyor. Kim yapıyor lan bunları? Bu arada biz çocuk muyuz yoksa adam mıyız? He şey parent diyor. Biz çocuğuz. Ve biz küçücük boyumuzda koca siren kafaya sataşacağız. Ciddi büyük bir başarı. <laughs> Bir de şurada böyle bir yer var. Bir de bize ufacık bir televizyon koymuşlar.
Diyor ki ne diyor orada? Aileni bul diyor. Lan ailemi nasıl bulacağım ben? Korkudan altıma kaçıracağım. Manyak mısın amına koyayım sen? Siren kafa. Siren kafa mıdır? Nedir? Var ya. Burada aileni bul. Aha. Ana bunlar ne? Mısır tarlası galiba. Bir de ben şuraya gitmek istiyorum abi. Bakalım burası neresi? Ananı. Ekstra gerildi. Burada da bizim arabamız var. Şimdi siren kafadan jumpscare yemeyelim de. Şu var ya, altıma işeyesim geldi. Aha, neyse, neyse. Kapıyı kapatalım da bizi bulmasın. Aa, dışarı görebiliyorum lan. Aga. Bu sesler normal değil aga. Öyle hiç normal değil. Hani böyle şey siren sistemi olsa neyse de. Şuraya gireceğim. Hii. Aa! Lan inekler ne sürüyor orospu çocuğu? İnekler sürüyor amına kodumu. Burası ahır galiba. Abimiz galiba çiftçiymiş amına koyayım. Aga bu arada bunu görünce var ya, üç yüz doksan altı zannettim. Sonra inek olduğunu anladım bak şimdi. Böyle giriyorsun kimse çıkmadı lan. Verir misin inek? Vermez gerçi, ölü amına koyayım. Aga yalnız ortam korkunç değil mi? Var ya, altına sıçacak mısın gibi o. Bir de aileniz bul diyor da. Nerede bulacağım ben ailemi? Oo bak burada araba mahvolmuş. Kim kim bunu nasıl yaptı amına koyayım? Bu arada bak buradan böyle gelmiş. Ebeveynlerimizi kaçırmış. Biz de şimdi ebeveynlerimizi bulacağız. Abi gidiyorum. Hakkımızda hayırlısı. Dua edin dostlarım. Aa. Aa, aa, aa. Bak. Aga. Ulan bir ailemizi bulacağız diye koca siren kafayla yüzleşeceğiz. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan öldük. Öldük. Lan.
This game is explosive. In Country Ball State Takeover, level.
Al oyununu ananın amına sok. Öldük amına koyayım ya.
Tamam. Buralar yine aynı. Aslında oyun pek korkunç gözükmedi bana. Bak böyle gidiyoruz. Bak sı böyle tema korkunç ama. Böyle Rod gibi değil amına koyayım. Böyle Ice Scream gibi değil, o kolumun dondurmacısı gibi değil veya o Baldi gibi amına koyayım. Dur, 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 dur. Abi neredeyim şu an? Ne oluyor lan? Aga ben bu oyunu anlamadım. Nasıl bir oyun bu amına koyayım? Garip, garip. Amına kodumu mısır tarlasının içine girdik. Kargadan korktum amına koyayım. Şu an var ya, korkmuyorum değil aga. Bayağı korkuyorum. Yani beni korkak zannetmeyin. Ananı çıkmaz sokak. Ananı sikeyim. Domuzmuş lan. Aga öyle bir korkuyorum ki artık resmen domuzdan bile korkuyorum. Aa, o ne? Aha, bak ne buldum. Şu an var ya, öyle bir korkuyorum ki öyle böyle değil. Yani normalde ben as yani önceden var, eski halim olsa var ya, çok korkardım. Yani öyle korkuyorum. Öyle korkuyordum Siren Kafa'dan. Kendisi zaten orospu çocuğu. Amına kodumu. Aha. Aha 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 aha. Aha. Lan ne oluyor? Bura nere lan? Aa, burası farklı bir yer. İçeri girilmiyor ama. Sir... Aa! Ananı sikeyim. Bu ne lan? Lan siktir git orospu çocuğu. Amına kodumu ya. Aga öyle bir geldi var ya. Altıma sıçtım.
Amına kodum. Gir eve amına kodumu. Abi D iki aşamadan öldük ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.